Dizi Bülteni kanalımıza hoş geldiniz. Fox TV'nin reyting rekorları kıran dizisi Mahkum son olarak 6. bölümüyle ekranlara geldi. 7. bölüm fragmanı da yayınlanan dizinin aksiyon dolu sahneleri gitgide artıyor. Dizinin ilk 4 bölümü tek parça olarak YouTube platformuna yüklenmişti. Ancak izleyiciler 5. ve 6. bölümü YouTube'da tek parça olarak göremeyince meraklandı. Dizinin 5. ve 6. bölümleri ayrıca diğer tüm bölümlerini tek parça halinde foxtv.com.tr sitesinden izleyebilirsiniz. Ayrıca sizler için aşağıda resmi sitenin linkini bırakacağız. Oradan da siteye kolayca erişebilir ve bölümlerini izleyebilirsiniz. Gelişmelerden haberdar olmak için Dizi Bülteni YouTube kanalımıza abone olabilir ve videolarımızı beğenebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler.